Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Bugünün tarihi 17 Ekim 2025. Gündemde öne çıkan haberleri birlikte inceleyelim. Öncelikle MI5 Başkanı Sir Ken McCallum'un yaptığı açıklamalara göz atalım. BBC'nin haberine göre McCallum, bir Çin casusluk davasının çökmesinden ötürü duyduğu hayal kırıklığını dile getirdi. Ayrıca MI5'in geçen hafta boyunca Çin kaynaklı bazı faaliyetlere karşı harekete geçtiğini belirtti. Bu konuyla ilgili Avam Kamarası'nda bir soruşturma başlatıldı. Guardian gazetesi de Çin casusluk davası hakkında bir haber yayınladı. Şu anda Crown Prosecution Service Başkanı Stephen Parkinson, davanın neden düştüğüne dair daha detaylı bir açıklama yapması için yoğun baskı altında. Bir diğer önemli gelişme, İngiltere ve Galler'de HIV'e karşı oyun değiştirici olarak adlandırılan bir koruma enjeksiyonu onaylandı. BBC'nin haberine göre bu enjeksiyon bireylere yalnızca 6 ayda bir ya da 2 ayda bir uygulanıyor ve antiviral hapları günlük olarak alma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Uzmanlar bu yeni yöntemle HIV bulaşma riskinin önemli ölçüde azaltılabileceğini söylüyor. Başbakan Aston Villa ile Tel Aviv taraftarları arasındaki maç öncesi yaşanan gerginliğe dair bir açıklama yaptı. BBC'ye göre Tel Aviv taraftarlarının güvenlik endişeleri nedeniyle Avrupa Ligi maçına alınmaması yanlış olarak nitelendirildi. Hükümet nezdinde bu tür durumlara karşı daha dikkatli bir yaklaşım çağrısında bulunuldu. BBC'de yine gündemde yer alan bir başka haber, Birleşik Krallık'ta Johnson Johnson'a karşı 3000 kişilik bir grup dava açtı. Davacılar şirketin talk pudrasının kanser risklerine yol açtığını iddia ediyor. Dava dosyasında yer alan iç yazışmalar ve bilimsel raporlar konunun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Guardian'da ise Cardiff şehrinin aldığı bir karara yer verilmiş. Cardiff, Birleşik Krallık'ta büyük araçlara daha yüksek park ücreti uygulayan ilk yerel yönetim oldu. SUV gibi büyük araçlar hem diğer yol kullanıcıları için tehlike oluşturdu hem de fazladan alan kapladığı gerekçesiyle bu uygulama başlatıldı. Son olarak Maliye Bakanı Rachel Reeves'in planlarından bahsedelim. BBC'ye göre Reeves, yaklaşan bütçede hanelere yönelik mali destek sağlayacak hedeflenmiş adımlar açıklamaya hazırlanıyor. Özellikle yaşam maliyetlerindeki yükseliş, hükümetin atacağı bu tür ekonomik adımları daha kritik hale getiriyor. Fason Radyo Londra stüdyosundan size Britanya gündemini aktardım. Diğer gelişmelerde yeniden buluşmak dileğiyle ben Zekiye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.